Bizden kaynaklanmıyor bu. Hande çeviriyor bu topu. Bravo Hande. Harika bir savunma daha. Şimdi Maya. Boşkoviç'e pas. Savunmayı da yaptı Hande Baladın. Onun rallisi oluyor. Vargas içeri attı topu. Boşkoviç çıkardı. Maya. Onun pası Buşa'ya. Savunma Elif Şahin. İnanılmaz savunuyoruz. Haydi Ebrar. Hücumda dublaj. Vargas. Zehra Güneş yerde. Ebrar vurdu. Dönen top. Gizem Örge. Neler oluyor? Pas Vargas'a. Vargas! Vargas! İnanılmaz! İnanılmaz! Nasıl savunduk? Neler yaptık? 5-3. Muazzam bir savunma yaptık gerçekten. Hande 2 olağanüstü top çıkardı burada. Elif Şahin, Zehra Güneş yerdeyken savunma hamlesi. Vargas bloksuz vuruyor. Mola alıyor Sırbistan.